Evet, aslında şunu belirtmemiz gerekiyor. Avrupa'da ve Amerika'nın çevrelerinde Türkiye'nin Suriyeli Kürtlere yönelik bir demografik değişim yapacağını, hatta etnik kıyım uygulayacağı dair belli başlı söylentiler var. Aslında burada şunu öncelikle belirtmemiz lazım. Sayılar, rakamlar nedir? Bölgenin coğrafyada yaşayan insanların sayıları nedir?
Hı hı.
Bu Suriyeli Kürtlerin nüfusu nedir? Buna yönelik bazı veriler paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. YPG bölgesinde an itibariyle yaşayan nüfus sayısı BM'nin de fonladığı bir kuruluşa göre 3.2 milyon civarında.
Hı hı.
Buna kıyasen Esed rejimi bölgesinde yaşayan Suriyelilerin sayısı 8.5 milyonda ve ilginçtir, Türkiye'nin Türkiye'de misafir ettiği Suriyeliler ve Suriye'nin içerisinde İdlib, Afrin ve Kuzey Halep olmak üzere himaye ettiği Suriyelilerin sayısı 8.8 milyon civarında.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin himaye ettiği veyahut misafir ettiği Suriyeli sayısı Esed rejimi kontrol altında yaşayan Suriyelilerden bile fazla. Ve Suriyeli Kürtler meselesine gelecek olursak, şu an an itibariyle en çok Suriyeli Kürtlerle özelleşmiş ve medyada en çok bilinen şeylerden bir tanesi Aynel Arap Kobani diye bilinir genel itibariyle.
Hı hı.
An itibariyle o bölgede 100 binin üzerinde cüzi bir miktarda Suriyeli Kürt yaşıyor. Fakat bu rakamın iki mislisinden daha fazla Suriyeli Kürt Türkiye toprakları içerisinde misafir ediliyor. O zaman şunu sormamız gerekiyor. Eğer YPG Suriyeli Kürtleri temsil ediyorsa neden Aynen Arap'taki nüfusun, yani kendi evlerinde olan Suriyeli Kürtlerin nüfusundan iki katı şu an hala Türkiye'de? Eğer bu bölgeye güvenlik geri dönmüşse, bu YPG Suriyeli Kürtleri temsil ediyorsa neden bu kadar çok Suriyeli Kürt kendi evlerine geri dönmedi hala?
Çünkü onların evlerini teröristler aldı. Çoğu.
Aynen, mesele bu ve buradaki rakamları devam da ettirmek istiyorum. Diğer bir Kürt yerleşim yeri olan bölgesi ise Kamışlı bölgesi ve burası oldukça ilginç bir bölge çünkü Suriye'deki savaş boyunca en az zarar görmüş, en az hasar görmüş, savaş dolayısıyla altyapının en az zarar gördüğü bölgelerden bir tanesi. Ve bu bölgeden 200 bin üzerindeki Suriyeli Kürt Kuzey Irak'a kaçmış bulunmakta ve bu insanlar geri dönmedi.
Hı hı.
O zaman şunu soralım, yine tekrar ediyorum sorumu. Neden Suriyeli Kürtler dönmüyor? Çünkü burada bir terör örgütü var.
Hı hı.
Diğer şekilde de şöyle bir durum var. Evet, biz sürekli Avrupa medyasında, Amerikan medyasında Suriyeli Kürtlere yönelik bir vurguyu görüyoruz.
Hı hı.
Fakat Türkiye'nin askeri operasyonunda ilk önce muhtemel yapacağı operasyon bölgesine baktığımızda bu bölgelerde Suriyeli Kürt nüfusu yok. Bu bölgelerde bir Suriyeli Arap nüfusu var.
Hı hı.
Örnek verecek olursak Tel Abyad ile Resulayn arasındaki bölgede Suriyeli Araplar yaşıyor. Ve o bölgede birçok raporlara göre YPG bu bölgedeki Arapları zorla kaçırdı, Türkiye'ye kaçtılar. Aynı şekilde Menbiç bölgesi de konuşuluyor. Menbiç bölgesi yine Suriyeli Arapların yaşadığı bir bölge.
An itibariyle Menbiç'te 380 bin insan yaşıyor. Fakat bizim SETA'da yaptığımız saha araştırmasına göre Menbiçli nüfusun aslında 550 bine yakın bir rakam olduğu görüldü. Şimdi şunu sormamız gerekiyor. 170 bin Suriyeli Menbiçli nerede? Neden bunlar evlerinde değil? Çünkü çok basit. Orada teröristler var ve 170 bin Menbiçli Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde Türkiye'ye kaçmış bulunuyor ve bu insanlar geri dönmek istiyor. Aslında işte bu demografik verileri biz ortaya koyabilmemiz çok önemli. Yani Türkiye'nin burada yapacağı harekat bağlamında bir etnik temizlik değil, tam aksi bölgenin demografik normalitesine geri dönmesi sağlanacak. Ve Türkiye'nin yapmış olduğu harekatta ilk demin de dediğim gibi güvenli bölge harekatı sadece Türkiye için bir güvenli bölge harekatı değil. Suriyeliler için de güvenli bölge harekatı, bölge için de güvenli bölge harekatı. Ve burada Türkiye olarak kendimizi olabildiğince iyi anlatmamız gerekiyor. Zaten yaptıklarımız ortada. Sadece bunları çok iyi anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama şu da bir gerçek. Ne kadar biz kendimizi iyi anlatsak da, ne kadar iyi işler yapsak da belki bunu o bölgedeki insanlar bilecek. O bölgedeki insanlar Türk Silahlı Kuvvetleri geldiğinde bayraklarla karşılayacak, teşekkür edecek ama batıdaki bazı insanlar bunu anlamak istemeyeceklerdir.
Şimdi